Başlamak üzere. Beyaz bayrak indirildi. Koşu başladı. 4 numaralı Kuzey 5-6 boy geç başladı. Yine 3 numaralı Grand Alp yaklaşık 10 boy kaldı. 5 numaralı Belenges ise yaklaşık 15 boy kadar starting box'ta kaldı Belenges. Liderlik 8 7 numaralı See the Storm'da. İlk viraj dönüldü. Fark 2 boy See the Storm'dan yana. İkinciliğe 2 numaralı Silver Shoes sokuldu. Üçüncülükte iç kulvarda 10 numaralı Medok üçüncülükteki yerini sağlamlaştırdı. Dışında Silver Bullet var. 2 boy geride Best Time Best. Daha sonra 6 numaralı Çilek Prensi ve 1 numaralı Divine Star sırası var. 1600 geçildi değerli izleyenler. 7 numaralı See the Storm liderliğini koruyor. Fark 2 boy. İkincilikte 2 numaralı Silver Shoes öndeki 7 numaralı See the Storm'u takip ediyor. 1,5 boy gerilerinde iç kulvarda 10 numaralı Medok. Medok'un dışında 8 numaralı Silver Bullet. 2 boy geride 1 numaralı Divine Star. Onun dışında 13 numaralı Best Time Best. Daha sonra Freiburg önlere geliyor. Dışında Ümidim var. 7 numaralı See the Storm 2 boy kadar önde, 2 numaralı Silver Shoes ve 1200 geçilirken 10 numaralı Medok takipteler. Silver Bullet, Divine Star önlere yaklaştılar. Daha sonra Best Time Best, Çilek Prensi, Freiburg, Ümidim önlere gelmeye çalışıyorlar. Dışlarında Pirena var. Kuzey 2 boy geride. Hemen yanlarında 3 numaralı Grandalp. Daha sonra son sırada 5 numaralı Belengez'i görüyorum. 1000 geçildi. 800'e doğru gidiliyor. İlk metrelerde liderliği alan See the Storm liderliğini koruyor. Bu kez dışına 2 numaralı Silver Shoes etkili geldi ve Silver Shoes See the Storm'u yakaladı. Liderliği aldı. Son 800 geçilirken farkı bir boya kadar çıkardı. See the Storm ikincilikte, Medok üçüncülükte, dışında Silver Bullet dördüncülükte, daha sonra Divine Star önlere gelmeye çalışıyor. Son viraja yaklaşılırken 2 numaralı Silver Shoes önde, 8 numaralı Silver Bullet 2,5 boy gerisinde ikincilikte. Daha sonra See the Storm, Medok, 13 numaralı Best Time Best, iç kulvarda 1 numaralı Divine Star sırasıyla Taylar son 400'e yaklaşıyor. 2 numaralı Silver Shoes önde, 2 boy gerisinde 8 numaralı Silver Bullet, daha geride Medok'un ve 1 numaralı Divine Star'ın, daha geriden Çilek Prens'in atakları olsa da 2 numaralı Silver Shoes, 8 numaralı Silver Bullet ön plana çıktılar. Silver Shoes liderliğini koruyor. Silver Bullet son metrelere doğru gelirken bu tayı yakalamaya çalışıyor. Fark 2 boy, son 200 geçildi. Silver Shoes önde. Silver Bullet farkı azaltmaya çalışıyor ancak 2 numaralı Silver Shoes önde. Silver Bullet'ın atakları farkı bir boya kadar düşürebildi. Koşu 2 numaralı Silver Shoes kazandı değerli izleyenler. 8 numaralı Silver Bullet ikinci, 4 numaralı Kuzey üçüncü oldu. Koşunun dördüncüsü ise 10 numaralı Medok değerli izleyenler. 2 numaralı Silver Shoes Gökhan Kocakaya ile kazandı.